Yeni bir aya ihtiyacın yok. Yeni bir planlayıcıya ihtiyacın yok. Sınavların bitmesini ya da hazır hissetmeyi beklemen gerekmiyor. Sana tek bir gün lazım. Ya yap ya öl dediğin bir gün. Çünkü acı gerçek şu. Çoğu insan henüz yeterince acı çekmediği için değişmiyor. Başarı videoları kaydırırken bahanelerinin içine daha da gömülüyorlar. Ama sen buradasın. Bu yüzden içindeki bir şeyi rol yapmaktan bıkmış durumda. Bugünün konusu üretkenlik hileleri değil, o şalteri indirmekle ilgili. Birinci adım, kendine itiraf et. Kendimizi kandırmayalım. Çok yorgunum değil, düzensizsin. Çok meşgulüm değil, odaklanmıyorsun. Çok geç kaldım değil, sadece başlamaktan korkuyorsun. Kendine sürekli anlattığın en büyük üç yalanı yaz. Yarın başlarım, vaktim yok, sadece motive olmam lazım. Şimdi onları yüksek sesle oku. Midende bir yumru hissedeceksin. İşte bu, gerçek benliğinin uyanışı. Utanç yok, sadece gerçek ve gerçekler birinci adımdır. İkinci adım, dijital hayatını temizle. Stresinin yüzde yetmiş beşi gerçek değil. Telefonundan ithal ediyorsun. Bildirimler, küçük panik atakları. Instagram gerçek hayatlar değil ama özgüvenine verdiği zarar gerçek. İşte meydan okuma. Seni çöp gibi hissettiren üç uygulamayı sil. İçinde kendini yetersiz hissetmene neden olan beş kişiyi takipten çık. Telefonunu gri ton yap. Evet, gri filtre. Bunu bir gün dene. Beyninin yeniden düşünecek alan bulduğunu fark edeceksin. Üçüncü adım. Eski kimliği yak. Bu en güçlü kısım. Bir defter al ve şunları cevap. Asla olmak istemediğim kişiye ne oldum? Beni sevmediğim birine dönüştüren alışkanlıklarım neler? Sadece uyum sağlamak için neyi önemsiyor gibi yapıyorum? Şimdi o sayfayı yok et. Yırt, yak, yüz parçaya böl. Abartmıyorsun. Sürekli neredeyse değişen o eski seni gömüyorsun. Dördüncü adım. Savaşçı saati. Zamanlayıcıyı kur. altmış dakika. yirmi dakika fiziksel. Koş, soğuk duş, sadece hareket et. Sistemi sarsıyorsun. yirmi dakika zihinsel boşaltma. Her düşünceyi, güvensizliği, fikri, korkuyu, hayali yaz. Sansürleme. Kaos dışarı çıksın. yirmi dakika dinginlik. Otur, nefes al, kendi düşüncelerini dinle. Müzik yok, olumlamalar yok. Sadece sessizlik. Netliğin sanki hayatın sesi kısılmış gibi geri geldiğini hissedeceksin. Beşinci adım. İşletim sistemini sıfırla. Yeni bir sayfa aç. Şunları yaz. bir. Sadece bir alışkanlığı düzeltecek olsaydım bu ne olurdu? Uyku, telefon, tembellik. Temel taşına odaklan. iki. otuz gün boyunca tam odaklansaydım ne olabilirdim? Hayal etme, ol. Hisset aradaki farkı. üç. Kendimi sonsuza kadar hayal kırıklığına uğratmamak için bugün kimi hayal kırıklığına uğratmam gerekiyor? Arkadaş, takipçi sayısı, aile beklentileri. Sert gerçek. Herkes senin en iyi halini hak etmiyor. Cevaplarının etrafını çiz. Kağıdı duvarına as. İşte bu senin yol haritan. Altıncı adım. Saat yirmi birde ayna kontrolü. Kaçış yok. Saat akşam dokuzda ne olursa olsun aynanın karşısına geç ve şunu söyle. Bugün buradaydım. Tamamen.
Yalan olmadan, yarım çaba olmadan, sadece saf bir çabayla. Garip hissedebilirsin ama bu çoğu insanın yaptığının tam tersi. Çoğu insan günü nasıl heda ettiğini unutmak için gece boyunca kaydırır. Sense yüzleştin, savaştın. Her şeyi değiştirecek gün. Bugün mükemmellikle ilgili değil. yirmi dört saatte Elon Musk olmayacaksın. Ama en iyi anlamda tehlikeli olacaksın. Çünkü şunu fark edeceksin. Bunu bir gün yapabildiysem tekrar tekrar yapabilirim. İnsanlar hayatlarını böyle yeniden inşa eder. Zamanla değil, kararlarla. Eğer bunu gerçekten yaparsan sadece videoyu beğenmekle yetinme. İlham verici yorumu yapma. Akşam saat dokuzda buraya geri gel ve yorumlara şunu yaz. Ben yaptım. Bugün oradaydım. Hayatın kendi kendini düzeltmeyecek. Ama bir gün savaşı başlatabilir. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer öyleyse beğenerek ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.